Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız sekiz Aralık haftası burç yorumunuzu yapacağım. Sizler de niyetinizi alın sevgili teraziler. Neyi duymanız gerekiyor, neyi bilmeniz gerekiyor? Umarım en doğru bilgilere ulaşırsınız diyorum. Evet, Kupa Kraliçesi ve Kılıç ikilisi, bir de Kılıç Prensi geldi. Ee, bu hafta sanki böyle başlarken böyle gizemli bir şey öğrenebilirsiniz. Nedense böyle bir sır öğreneceksiniz gibi gözüküyor. Ama öğrendiğiniz sır sizin için çok iyi olacak. Böyle rahatlatacak gibi. Ve burada e, sır şöyle olabilir. Sizinle belki bir işbirliği yapmak isteyen birisi var. İşbirliği diyorum ama belki gönül ilişkisi olarak, gönül işbirliği veya da iş birliği, iş işbirliği. Yani ya iş olsun ya gönül anlaşması olsun, bir anlaşma yapmak bir isteyen birisi varmış ve bu hafta size açılacak gözüküyor. Ve tam size göre de bir iş sanki ama nedense biraz kızıyorsunuz bu e, anlaşmaya. Hani aslında bu işte güzel bir e, nasıl desem, güzel bir getiri var, güzel bir bereket var. Fakat siz kızıyorsunuz. Bir şeyden hoşlanmamışsınız. Ya böyle sizin bir işiniz var, e, ya saatleri uymuyor ya da bu ilişkide e, teklifte sunan belki sizin ilişkiniz var. İlişkim varken neden bana teklif geliyor gibisinden. Hani bir şeye kızacaksınız ama bu gelen teklif biraz böyle sizi kızdırıyor. Devam edelim. Burada evet, sezgilerinizi dinleyeceksiniz. Nasıl, neye karar vereceğinize e, burada bir seçim. Hani istersen yap, istersen yapma, istersen kabul et, istersen kabul etme. Ben teklifi sundum diyen birisi var. Ve size birçok seçenek veriyor. E, her ne kadar kızsanız da burada bir düşüneceksiniz sevgili izleyicilerim. Burada bir düşüneceksiniz ama daha çok böyle zeka olarak, zihin olarak, mantık olarak değil de kalbim ne istiyor? Bu hikayeyi istiyor mu, istemiyor mu? Ya da e, sezgilerinize bakacaksınız. Hani hisset, ne hissediyorum acaba? Yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? İşte burada bir tercih var. Nedense gizli olduğu için de ya da sırlı bir şey olduğu için de sanki hani söylememeniz gerekiyor. Gizli gizli bir proje yönetebilirsiniz. Gizli gizli bir iş ortaklığı olabilirsiniz. Ya da gizli gizli birisi sizinle bir birliktelik yaşamak isteyebilir. İlişki teklifi gelebilir. Hani bunu iyice düşünmem gerekiyor diyeceksiniz bu kararı vermek için. Evet, tekrardan kararınızı verdikten sonra gidip iletişime geçeceksiniz, konuşacaksınız.
Evet, bu konuyu da tamamlandığınız gözüküyor. Konuşup orada bitiriyorsunuz. O konu sizin için neyse ya kabul edeceksiniz ya etmeyeceksiniz. Ne olursa olsun o konu orada bitiyor. On tamamlanmak demek. Sizin için önemli bir şey bu konu aslında. Ya da parayla ilgili konudur. Hani ne kadar değerleriniz varsa sizin için önemli olan, değerli olan her konuyu konuşup orada bitiriyorsunuz. Evet, daha sonra bir dualardasınız. Nedense bir şükür, bir dua. Evet. <laughs> Burada şeytan kartımız da geldi sevgili izleyicilerim. Şimdi burada konuyu bitirseniz de sizin zihninizde bitmiyor. Aklınız hala o teklifte. Galiba o teklifi kabul etmiyorsunuz ve sonradan da acaba etse miydim? Çünkü şeytan <laughs> kartı gelmiş. Hani o şeytan o vesveseyi verecek biliyorsunuz. İlle de verecek. Evet, burada uzun uzun asılan adamla o şehvetli olayları ya da hani şeytan kafanıza giriyor ya, bakın tam zihninize girmiş, sizi böyle vıcık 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 bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hadi niye kabul etmedin? O tercihler senin için güzeldi. Neden o yöne doğru gitmedin diye sizi rahatsız edecek. Ama siz burada o, o meseleyi düşününce hani bayağı bir de üzülüyorsunuz. Hatta sizi hasta edecek şekilde düşündürüyor. O kadar zihin çalıştırıyorsunuz ki. Hani bu ımm, ilişki olarak diyorum ama yapılan iş belki çok ağırdır. Hani nefsinize çok ağırdır. Tamam, belki ağır dediğimde ağır işler değildir de nefsinize ağır gelebilir. Ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Benim vicdanım rahat edemez belki. Belki zihnim rahat edemez. Düşünceler beni mahveder. Bu düşüncelerin altında ezilirim diye uzun uzun düşüneceksiniz. Ama işte bu hikaye gerçekten bu gelen teklif biraz üzecek gibi gözüküyor. Ne teklifiyse sevgili izleyicilerim, e, yine de siz doğruyu karar vereceksiniz. Hani benim için benim doğrularım budur. Kimse için umurumda değil. Ama benim için doğru olan buydu ve bu doğru kararı verdim ve e, hani bunu düşünüyorsunuz ve benim için doğruydu yani. Benim için ben haklıyım burada. Vicdan yapmayacağım dediğiniz bir şey var. Gerçekten de hani siz sevgili teraziler biraz da adaleti temsil eder ya sizin burcunuz. O yüzden o dengeyi tutturmak benim için çok önemli ve haksızlığa gelemem dediğiniz bir şey var. Burada peki kimlerden gelebilir bu teklif? İlk önce bir yengeç burcundan gelebilir. Daha sonra Koç, Aslan, Yay, Oğlak burcundan gelebilir. Ee, bir de Başak burcu diye eklemek istiyorum. Bu burçlardan birisinden sanki gelen teklif sizi bayağı bir afallatacak, bayağı bir düşündürecek sevgili teraziler. Şimdi gelelim ee, Sağlığı söylemedik değil mi? Ee, ne yapalım? Sağlığımızı da anlatalım. Gribal enfeksiyona dikkat edin sevgili izleyicilerim. Hava yoluyla boğazlarınız bayağı bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Ee, bir de burada libido artışı var. Başınızın ağrıması var. Kollarınızın ağrıması gözüküyor. Ya kol ya bacak bir ağrılarınızı hissedebilirsiniz. Şimdi bilinçaltınıza devam edelim. Hemen böyle bir yandan karıştırırken kartları açıyorum, unutuyorum. Ama yine de sonradan dönüyorum, geri unutmuyorum. Şimdi sevgili izleyicilerim, burada ne yapıyoruz? Güven. Evet, böyle siz sıradan bir hayat yaşamak isterken sizin güveninizi birileri sarsmış belli ki. Ben ona güvenmiştim, güvendiğim dağlara kar yağdı diyorsunuz adeta. Çünkü burada artık bir boş vermişlik var. Bakın, salıvermek. Aman ben ona güvenmiştim ama yeter. Artık düşünmek istemiyorum. Kendi yoluma gitmek istiyorum dediğiniz bir bilinçaltınız var. Evet, sizi güveninizi sarsan, sizi yarı yolda bırakan insanları siz de bırakacaksınız. Evet, bakalım şimdi duygusal hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilirmiş? Merak. Bu hafta merak ettiğiniz bir şeyleri araştıracaksınız. Bol bol araştırma yapacaksınız. Ama merak ettiğiniz kişi de aşk. <laughs> Bu hafta aşkla ilgili böyle bir araştırma yapabilirsiniz. Araştırma ihtiyacı duyabilirsiniz. Onunla mutlu olmak, hani araştırmak, onunla mutlu olmak istiyorum. Hatta mahkemeyle ilgili konular var. Belki mahkemeniz var. Mahkemeniz biter bitmez artık o kişiyi hayatınıza almayı istiyor olabilirsiniz. Belki boşanma, belki de başka bir davadır, işle ilgili bir davadır ama mahkemeden gelen bir parayı bekliyorsunuzdur. Bir haksızlık, şu bitsin, şu kafamdaki sorunlar ve artık mutlu olmak istiyorum diyebilirsiniz. Şimdi burada araştırma yaptığınız kişi saf sevgi enerjisinde olduğunuz birisi. Karşılıksız birisini seviyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve o kişiyi baya baya bir araştırıp ve onun hakkında bilgiler edinip kendi mahkemenizi kurabilirsiniz. Muhakeme yeteneğiniz çok güçlü olacak. Kendinizce ne yapabilirim? Onunla beraber bir yola çıkmak için, onu hayatıma alabilmek için neler yapabilirim? Neler mümkündür? Nelerle uğraşabilirim gibisinden bayağı bir düşüneceksiniz. Evet, kutlama var. Yani sonuçta sevinçli bir güzel gelişme olacak. Mutlu olduğunuz, sevindirici haberlerle karşılaşacağınız, hatta böyle aşırı mutlu olacağınız bir gelişme olacak bu hafta size sevgili e, teraziler. Bir aydınlanma yaşayacaksınız adeta. O mahkemeden sonra her şeyde bir gerçeği öğrenmek, bir şeye yaklaşmak, gerçeğe son bir adım kalmak belki de sizi mutlu edecek.
Evet, şimdi iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemlere bakacak olursak Ateş ikilisi, İmparatoriçe ve Su ası geldi. Diyor ki sevgili e, teraziler, bir ikili anlaşmanız var. Bakın çok sevdiğiniz, belki kendinizi o işe adadığınız, belki o mesleğe adadığınız kendinizi ve orada gerçekten bir uzman oldunuz. Ve buradan bir iş teklifi gelebilir. Hadi seninle bir işbirliği yapalım diyebilirsiniz. İkili el sıkışması, bir kontratlar, bir imzalar, hatta resmi devlet dairelerinde, kurumlarında bir imza da gözüküyor. Ve burada artık bir ilerleme gözüküyor anlaşmalarınızda. Daha önce de yapmayı düşündüyseniz şimdi bir ilerleme kat edebilirsiniz. Burada artık sınırsız bolluk diyor. Bu anlaşma size bolluk, bereket getirecek, bol kazançlar getirecek. Hatta sizin hayalinizi gerçekleştirecek. Ee, hani çünkü sizin burada çok sevdiğiniz bir iş. Hayallerinizi hem gerçekleştiriyorsunuz hem de bol para kazanacağınız, kazançlarınızın miktarını yükselteceğiniz güzel bir gelişmeler yaşayacaksınız. Artık burada herkese bir belki de geçim kapısı da sağlayabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir işe başlıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Böyle öyle böyle değil, bağımlı olduğunuz, aşkla yaptığınız bir iş bu. Tutkuyla hani bir iş yaparsınız ya, o işin gerçekten de hakkını vererek yaptığınız işin hakkını vererek kazancının karşılığını alacaksınız gözüküyor bu hafta. Evet sevgili teraziler, bu haftanız böyleydi. Umarım e, güzel bir hafta geçirirsiniz diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.